Tabii müşterilerde de şey var. Ee, vatandaş da evet.
Vatandaş.
Yani geçen gün bir müşterimiz geldi. Bir karı koca yaşıyor evde. on tane yağ almak istiyor. Şimdi bu müşteri on tane yağı alırsa doğal olarak yani diğer müşterilere ya yağ kalmayacak. E, müşteri stokçuluğu yapmış oluyor zaten. Hani tüketici stokçuluğu yaptığı vakit doğal olarak stokçuluk başlamış oluyor. Hani firmalara gerek kalmıyor bu iş için.
Bundan çok mu var? Yani stoklayan, evine stoklayan çok mu var?
Kesinlikle var. Yani pandemi sürecinde bilirsiniz ki makarna rafları boşaldı dediler. Biz şurada marketi açtığımızda pandemi süreci başladığında, yasaklar başladığında iki buçuk liraya sattığımız makarnayı bugün altı liraya satıyoruz. Ne gerek vardı bu kadar makarnayı eve stok yapmaya? Firmalar dedi ki bundan sonra maliyetler bu arttı. altı lira oldu makarna.
Yani biraz da vatandaşta var.
E, tabii ki biraz.
Çünkü vatandaş stok yapıyor. Vatandaş geliyor buradan tereyağını stokluyor. E, e, sıvı yağı stokluyor. Makarnayı stokluyor ve bu stoklamayla birlikte fiyatlar artıyor.
Evet.
Arz talep meselesi diyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, biraz da madalyonun bu yönüne bakmamız lazım.
Evet, evet kesinlikle bakmamız lazım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ettim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu T V.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Marketten alışveriş yaptınız.
Evet.
Ee, marketteki alışverişte fiyatlar nasıl? Onu öğrenebilir miyim?
Ben her memnunum. Hiç sıkıntım yok.
Memnunsunuz. Şükür ediyorum.
Allah olma, ol- olmayanlara da nasip etsin diyeyim yani. Şükür olsun. Ben hükümetten memnunum.
Şükür ediyorum. Hükümetle alakalı bir şey demedik.
Tamam.
Marketlerle alakalı söylüyoruz. Şu andaki fiyatlarla artış var mıdır?
Evet. Hiç fiyatlara bakmıyorum ben. Durumum iyi elhamdülillah alıyorum. Allah almayanlara nasip etsin diyorum.
Peki birisi yağ alamadı diyelim. Burada biri yağ, az önce bir hanımefendiyle görüştük. Ben yağ alamadım diye ağlıyor. Onun için
Gelseydi keşke benim yanıma gelseydi, ben ona hediye ederdim yani. Alırdım.
evet, sizin gibi insanlar olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun cümlemizden yani.
Teşekkür ederim. Evet, e, siz market e, sahibi olarak, yöneticisi olarak fiyatları kimler arttırıyor öğrenebilir miyim?
Fiyatları firmalar arttırıyor abi.
Hangi firmalar?
Ülker, Eti, Sütaş, aklına hangi firma geliyorsa. Her ay güncel liste atıyorlar bize.
Bakın e,
Biz de o listeyi uyguluyoruz. Bu kadar basit yani olay.
az önce vatandaşla e, zincir mağazanın birinin başında şey yaptık. Ben diyor otuz on bir tarihinde kırk dört liraya aldığım diyor e, tereyağını diyor şimdi e, yetmiş dokuz liraya, altmış dokuz, yetmiş liraya alıyorum diyor.
Evet, evet, doğru.
Yani bu arada on günlük bir şey var.
on günden ama, ama zaten çiğ süt fiyatlarına geçen zammı söylediler.
O zaman bir art niyetli insanlar mı var?
Ondan sonra zaten firmalar yüzde elli, yüzde altmış bandında zam yapacaklarını söyledi.
Ama vatandaş şu anda asgari ücretle geçiniyor biliyorsunuz.
Yani ya otuz kırk
Ete, süte bunlar temel ihtiyaçlar. Bunlara zamın yani on günde bir zam gelir mi?
Ya doğru, zam gelmemesi lazım. Bunlara da işte bunu,
O zaman bir art niyetli kişiler mi var arada? Çünkü dolar yüzde yirmi artıyorsa bir ürüne yüzde yüz zam yapılır mı? Bunlar her hafta yapılan.
ama dolar yüzde yirmi artmadı ki.
Ne kadar arttı?
E, sekiz liradan on dört liraya çıktı dolar.
Tamam, ne kadar arttı?
Şimdi bir ürünün mesela örnek veriyorum yetmiş beş gramlık bir e, kaşar, dilimli kaşarın paketi. Ya bunun paket ambalajı zaten yurt dışından gelen bir ürün. Yani ham maddesi, makinası. Ya bir kere zaten sekiz liradan on dört liraya çık, hani sekiz, dolar sekiz liradan on dört liraya çıktı ya, zaten yüzde yüz bir kere paketi fiyat, fiyat geçmiş oluyor.
Abi o zaman tamam.
Kaşardan önce paketi fiyatlanıyor zaten.
O zaman halkın evine ucuz yağ girebilmesi için, ucuz yemek yani gıda girebilmesi için ne, ne olması lazım? Yani bunlar senin dediklerin doğru.
Vallahi
Ama ne olması lazım? Nereye gidecek bu market fiyatları?
ne olması lazım biliyor musun abi?
Evet, siz marketçi olarak söyleyin.
Üre-, üretici firmaları denetlemeleri lazım.
Şu anda o zaman üretici...
Cumhur, Cumhurbaşkanı dedi ki stokçulara müdahale edeceğim, gerekli müdahaleyi yapacağım ben dedi ya.
Hı hı.
Şimdi burada stokçulara bizzat güvenilir memurlarını gönderip, kardeşim sen bu zamlardan önce ayda üç tır mal satıyormuşsun. Şimdi yarım tır satmışsın. Faturalarını geç, gö- görelim bakalım. Eğer bunları gördükten sonra bu adama düzgün bir ceza da yazılırsa, böyle caydırıcı bir ceza yazılırsa stok olayı da olmaz. Ürünler piyasada da olur. Şimdi biz burada yağı mesela koyamıyoruz reyona istediğimiz kadar. Diğer marketlerde gitmiş sormuştursunuz.
Evet.
üç tane beş tane adet yağ koymuşlar.
Şimdi vatandaş diyor ki ceza yazılıyor ama ceza yazdıktan sonra bu cezalar bize bindirim olarak yansıyor diyor. Şimdi burada o zaman e, caydırıcı bir ceza mı yok? Yani mesela zincir zincir mağazalar oluştu ve bu zincir mağazalar tekelleşti.
Evet evet caydır.
Yani ne kadar FETÖ terör örgütü kadar bu zincir mağazaların da burada vatandaşın cebinden bir şeyler alarak vatandaş bir şekilde mengeneye sıkıştırılıyor. Yani halkı aç bırakarak, çünkü e, aç olan bir insan ne yapar? Saldırır. Bir yerlere saldırır. E burada bunu mu yapmaya çalışıyorlar? Ne yapmaya çalışıyorlar peki?
Yani bak benim iki tane marketim var.
Evet.
O adamların on bin tane, sekiz bin tane mağazaları var. Ben o adamlara da suç bulmuyorum aslında. Tamamen burada üretim maliyetlerinin artması. Yani kimse kimseyi kandırmasın burada.
Hı hı.
Tamamen üretim maliyetlerinin artmasından kaynaklı bir durum. Şimdi örnek veriyorum bak, iki buçuk liraya sattığımız ekmeği üç liraya çıkarttık.
Evet.
Yani bu ekmek dört lira olmazsa yarın öbür gün bize fırıncılar ekmeğin içine un değil toz falan koyacaklar. Toz toprağa koyup ekmek yapıp getirecekler. Ya bu adamların maliyetleri her geçen gün artıyor. Ben görüyorum sosyal medyada. E, fırıncılar kafasına göre zammı nasıl yapıyor? Ya eğer bir şey ederi kadar fiyatında olmazsa hile hurda girecek bu işin içine. Tamam evet, yani alım gücümüz düşüyor, ben farkındayım bunun, evet.
O zaman şunu mu?
E, bugün inşaat yapıyorsun, üç yüz lira iki yüz elli liraya aldığın beton yedi yüz elli lira olmuş.
Evet.
Her sektörde olduğu gibi fiyatlar yükseliyor. Yani tek markete özgü bir durum yok burada.
Evet. Yani e, diyorsunuz ki burada bir oyun var. Ama bu oyun e, yanında üretim maliyetleri de arttı diyorsunuz. E, ama vatandaşın e, maaşına, cep, maaşına zam yapılmadı ama üretim maliyetleri arttı.
Cebin, evet, kesinlikle, kesin, tabii. Evet.
Burada da bir şekilde üreticilerin de bir art niyeti var diyebilir miyiz?
Tabii. Yani hem o hem de aslında şu da var. Ee, gıda ihracatının olması gerçekten e, ülkemizdeki insanları zor durumda bırakıyor. Mesela örnek veriyorum işte turşu firması. Diyor ki turşu yok diyor, ihracata gidiyor diyor. Örnek veriyorum bize yirmi liraya yazıyor turşuyu. Ben diyor yurt dışına iki euroya veriyorum diyor. E şimdi iki euroyu hesapladığım vakit otuz lira yapıyor. E bana adam turşu getirir mi aynı fiyata?
Evet.
Getirmez. Adam ihracat, sonra haberlerde bakarsanız, dikkat ederseniz ihracatımız şu kadar yükseldi, bu kadar yükseldi. Ama iç pazarda insanların alım gücü düşüyor aşağı doğru.
Evet. Size tabii tenzih ediyorum. Siz e, market gibi görünseniz de bakkalsınız. Çünkü burada bazen e, çünkü aynı yerdeyiz.
Evet, bakkalız. Kesinlikle bakkalız.
Bazen burada e, veresiye defteri yazdığınızı bile görüyorum.
Evet, evet, evet.
Yani sizler olmasanız e, belki de hiç e, millet tabii biraz daha aç kalacak. Çünkü burada bazen veresiye de- defterlerin kabardığını dahi görüyorum.
Evet, evet.
E, ama işte burada yine e, burada şey e, görev e, devletimizin e, memurlarına e, denetlemelerine e, şey yapıyor.
Kesinlikle.
Bu memurlar oturuyor mu? Ya ya da acaba bu üretim firmalarıyla ortak mı? O zaman bir burayı sorgulamak lazım.
Kesinlikle.
Yani marketler günah keçisi değil diyorsunuz.
Kesinlikle değil marketler günah keçisi. Hiçbir market günah keçisi değil. Çünkü biz üretim yap, biz tüccarız. Ben alırım ürünü, belli bir kâr marjını koyarım, satarım. Benim işim bu. Yani ben yani tutup da ben e, üç liraya aldığım şeyi otuz liraya satma gibi bir şansım yok. Yani ben eğer onu otuz liraya satarsam karşımdaki market yirmi lira yazdığı gün benim dükkanıma kimse uğramaz zaten. İş yapamam.
Peki, çok teşekkür ederim. Evet, bir market sahibiyle görüştük.
Ben teşekkür ettim.
Ee, gerçekten aydınlatıcıydı ama yine şunu demek istiyorum ki burada yine devletimizin kanunları e, burada yine zayıf kaldığını görüyoruz. E, denetlemeler az. E, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız burada evet ben stokçuları e, cezalandıracağım, dur diyeceğim diyor ama ne zaman dur diyecek? Bu da çok önemli. E, her şey almış başını gitmiş. E, bu fiyatlar ivme olacak mı? Tabii alınan asgari ücret de vatandaşın almış olduğu asgari ücret de cebinde azıcık olsa birikecek mi? Evet, ben Kamuoyu T V'den Necmettin Yıldırım, kalın sağlıcakla.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü.